Şanlıurfa'nın belediyesinden memnun değilim. Hizmet oysa yere girsin böyle hizmet. Bu 3 tane mahalle gezen zaruri bir ihtiyaç fırın bulamıyorum.
Oğlum her yayın sonunda böyle oluyor sesin, farkındasınız değil mi?
Buyurun.
<laughs>
Erik Sabo atlama. Emegara'ya doğru nefis top. Emeghara sokuldu kaleye doğru. Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara.
Oğlum bir ısınayım. Bekleyin bak, ağır taştır. Altında kalırsınız.
Taca gitti top.
Taca gitti top. <laughs> Abi saçma ya. Kale kuşatma içerisindeyken barış olmamalı oğlum.
Yemin ediyorum öyle düşünmüştüm. Bir yarış oldu ya.
Saçmalık lan.
Hop çek elini ulan. Gel.
Oo.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Ne çekiyorsun? Ha, sikeceğim yapacağım.
Ne oluyor ya?
Kime? Ne yapıyorsun oğlum sen?
Eşim kız arkadaşları geleceği için bir sofra hazırlamış. Ben de açım dedim, bana da bir sofra kurar mısın? Beni layık gördüğü yer.
Ama bunu yedim mi adamın yanına yanaşılmaz ha. 10 kilometreden gelir kokusu. Ne güzel olur ha. Buna gıf mıf değil. Bunun gıfı da çok böyle sessiz ve hafif sulu olur. O var ya, onun kokusu mokusu öf. Aynı arabaya binilmez. Tadı çok güzel ama.
Bu amını götünü, yarrağını, taşşağını götünden yan yatırıp üstten
<laughs> Ya bu ne amına koyayım. Her şeyi de daha da fazla küfür ettiriyor.
bastırıp alttan siktiğimin doktoru, gizlice Einstein'ın beynini çıkarıp sucuk gibi dilimlere ayırdı. Amacı Einstein'ın sahip olduğu bu sikici zekanın sırrını bulabilmekti. Dalyarak kışa hazırlık yapıyorcasına kestiği beyinleri kavanozlayıp saklamaya başladı. Senelerce yaptığı çalışmalar sonucunda karınca sikinden ileriye gidemeyince beyin parçalarını diğer araştırmacılara göndermeye başladı. Ama yapılan bütün çalışmalara rağmen hiç kimse Einstein'ın sırrının beyninde değil, koca sikinde olduğunu çözemedi.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ne var lan, güzel bir şey oğlum bak. Bir fıs sıktım mesela, şöyle arada yaptığın zaman kokusu geliyor.
Arkadaşımla birbirimize anı kalsın diye ülkelerimizin parasını veriyoruz. Ben ona 5 TL verdim. O da bana 5 lira veriyor. Çok mutlu, anı kaldı diye. Thank you.
Ulan aslında böyle 100 tane arkadaş yapacaksın. Hepsinden euroları ala ala ala.
Neyse, bugün de kandırdık çok şükür.
Hey, Kenzie.
Bro.
Wake up.
I'm not stupid. I'm done with this shit, bro. Oh, look. The iPad's there. It's fucking.
<laughs>
Evet Ahmet, sana geldik. Söyle bakalım, senin hayallerin neler?
Hoca, benim hayallerim senin hayallerin kadar ucuz değil yalnız ha.
Ah siktir lan.
Ya oğlum sen mal mısın? Ahmet. Ahmet.
<laughs> Deliye bak ama.
Pardon, sütün tadı nasıl acaba?
O çok güzel.
Beğenmedim ya.
Pardon.
<laughs>
Pardon. Ay yakalar mısın? Pardon. Ay yakalar mısın?
Yani sondaki o gidiş bak kurgu gidişiydi ha. Sonda bak sesinden bir kurgu sesi geldi.
Ay yakalar mısın?
Ne güzel duruyor da bak. Çok güzel duruyor da insan burada tedirgin olur. Amına koyayım, çalılıktan malılıktan biri mi izliyor, götünü mü görecek, başını mı görecek? Ömer Yiğito'yu kanka banlar mısınız bir günlüğüne? Ekip. Adam 10 dakikadır atıyor, bir kişi bile müdahale etmedi be. Bir günlüğüne banlasanız Ömer'i. Sadece spam yapıyor.
Şey nerede lan? Karım nerede benim? Karım nerede?
Bazen
Oğlum sanırım İra ile evlenilmiyormuş la. Öyle bir bilgi geldi. Sanırım İra ile evlenme diye bir hakkımız yokmuş. Öyle söylediler. Öyle bir şey yokmuş herhalde. Yok abi. Öyle dediler bana ya. İra ile evlenilmiyormuş. Niye amına koyayım? Babası yok diye. İra ile evleniliyor, anasıyla evlenilmiyor. He. O zaman tamam. Dur bir bakarız ya oynayacağımız zaman.
Türkçe konuşurken karşımdakine bu sesin nasıl geldiğini hep merak etmişimdir. İşte bu merakı gidermek için Türkçe ses kurallarına ve fonetiğine uygun yapay zeka tarafından oluşturulmuş bir şarkı hazırlanmış. Sözlerin hiçbir anlamı yok ama kulağa tamamen Türkçe gibi geliyor. Şimdi arkanıza yaslanın ve Türkçeyi bir yabancının kulağından dinleyin.
Ardırda kinerli gurklara tasal dokarsa sücer apar tatta atat tey. Eşedi sişvini kürek meçvasan ketti vosçak satıpı döslekser.
Sanki biz de anlıyoruz gibi ha.
Kimsenin çeceketi
Kimse yerine geçemedi.
kanlı büyücü terse iki.
Kanlı göğsümde.
Kanka bir kulaklığını verir misin ya? Kulaklığım mı? Kulaklığımı en son ne zaman temizledim ki acaba?
<laughs> İçi sapsarı.
Ya sapsarıysa, ya temizlemediysem ve kulak bokuyla göz göze gelirse. Pis bir adam olduğumu düşünecek. Halbuki sabah aklıma gelmişti.
Tabii kanka. Hah, eyvallah. Kanka ben işimi hallettim.
<laughs>
Benim kalkmam lazım. Şimdi görüşürüz. Nereye gidiyorsun ya? Ya bir şey yok, ben temiz. Kimseye söyleme.
Hadi lan oradan. <laughs> Şerefsiz. Yayında oynadım diye heyecan yaptım. Normalde güzel oynuyorum lan.
Mein Name ist Serdar Tetschan, der König der Betrüger. Ich habe zwei Töchter, Eishan und Bahar. Ich habe nur eine Fähigkeit, die Schwachstellen der Menschen zu sehen.
Eyşan'ın Bahar.
Damit mache ich Betrügereien. Wenn ich in Schwierigkeiten bin, gehe ich zu Eishan.
En sevdiğim kahpe Alizade. Pişirdim erkekleri tencerede. Namusumu unut.
Abi pişmaniyeci nerede var burada? Pişmaniyeci nerede var?
Pişmaniyeci mi?
Aynen.
Burası ne? Kolay gelsin abi. Abi arkadan vermeyen kaldı mı? Arkadan vermeyen kaldı mı?
Kurban oldum.
<laughs> Nasıl tatlı gülüyor adamla.
Güzel gülüyorsun.
Kanka bir şey soracağım. Tıklayınca geliyor mu? Abi ileride çevirme var. İleride çevirme var. Pompacı.
<laughs>
Lavuk kim amına koyayım? Çekil oradan.
Ha bunu gördüm de bu ablanın küfür mü ne ediyordu?
Çayı demlemeye başladım.
Siktir lan. Ben demiyorum. Piçe bak. Hep yalan.
GTA'daki yer işte. O ne gerek var oğlum, bu ne var? <laughs> Erkek mi kız mı? Niye bozuyorsunuz oğlum? Mis gibi devam edik işte lan. Ne var oğlum bunlar? Ne arkadaşlar, bunlar canı çeken mi var ya bunları? Ha?
Shark bite.
Ağza bak lan. Ne yapıyor la bu?
It's good.
Elimizi öpmeye mi geldin Eşref kardeş?
Senin kardeşin değilim artık Kadir. Ecelinim lan. Tahtını tacını başına yıkmaya geldim Kadir.
Gel öp babanın elini.
Önce yüzüne tükürüp sonra kafana sıkacağım ulan.
Onu düzgün temizle lan, onu her yerinde salamanka olur la. Vallahi çok kötü zehirler ha. Tuco Salamanca.
Sen hainsin Abubakar. Sen çok büyük bir hainsin.
Yarın sahnede koltuk altını yalarken gülmeyeceğim abi.
Sen geleceksin mi?
Gerileceğim çünkü.
Which one is AI? Alttaki. Alttaki gerçek demek istedim. Doğru doğru. Üstteki AI. Üstteki AI. AI'yı tahmin ediyoruz, tamam mı? Üstteki AI. Bu AI. Hayır, bu AI, bu AI, bu AI. Bu AI. Son saniyede o bilek hareketinden hemen yakaladım. Bu AI. Bu AI. Güzel güzel güzel. Bu AI. Hadi lan oradan, gerçek lan bu. Bu AI. Bazıları çok belli oluyor da bazıları belli olmuyor lan. Bu AI ya. Bu AI. Ya nasıl amına koyayım? Bu gerçek değil babacım, AI bu ya. Oğlum bu gerçek olamaz mı ya? Kanka. Bunu nasıl çözeceğiz? Şudur herhalde ya. Tavanın pisliğinden bu da yani. Bu gerçek, bu AI. Nasıl ya? <laughs> Arkadaşlar üstteki üst herkes üst AI diyordu. Ne oldu? Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim. Bence bizim yaşadığımız hayat hiçbiri gerçek değil. Biz var ya çok büyük bir AI projesiyiz. Ben size söyleyeyim. AI'lar olarak da şu an AI'yı keşfediyoruz. Tamam mı? Ben size söyleyeyim. Çok büyük bir simülasyonun içindeyiz biz. Bak çok ciddi söylüyorum. Harbi söylüyorum. Benim AI promptumu yazan arkadaş da beni yayıncı olarak yazmış. Şu an beni izliyor yayıncı olarak. Büyük bir simülasyondayız bak. Çok ciddi söylüyorum. Matrix.
Kanka bu gerçek ya. Bu gerçektir, bu gerçektir ya. Aynen öyle. O kadar da değil ya. Bu gerçek. Oh. Gerçekliğimizden şüphe ediyoruz lan artık. Kanka bu gerçek. Bunu böyle almazsın. Bu AI. Bu AI. Hayır ya, bu AI, bu AI. Bu gerçek. Nasıl oğlum? Nasıl lan? Ben size demiştim, bu videonun sonunda diyecek ki aslında hepsi AI'dı. İşte gerçeklik algınızı böyle kaybettiniz.
Which one is AI?
O siktir lan. <laughs> Arkadaşlar harbi tahmin edemiyoruz ha. Bir şey diyeyim mi? Gerçeklik algımız gitmiş. Ben size söyleyeyim.